Ankara Üniversitesi ile Azerbaycan Devlet Petrol ve Sanayi Üniversitesi arasında akademik işbirliği protokolü imzalandı. Taraflar arasında akademik ve bilimsel konularda tecrübe paylaşımı, akademik personel ve öğrenci değişimiyle ortak araştırma projeleri ve bilimsel toplantılar düzenlenmesini kapsayan protokolün imza töreni çevrim içi olarak gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcıları, Mühendislik Fakültesi Dekanı, Yer Bilimleri ve Enerji alanında çalışma yapan öğretim üyeleriyle birlikte Rektörlük Yönetim Kurulu salonundan katıldığı imza töreninde her iki tarafında güçlü olduğu alanlarda diğer tarafa eğitim, araştırma ve proje destekleri sunması gerektiğini ifade etti.
Ankara Üniversitesi'nin mühendislik alanında çok deneyimli, çok üst düzey hocaları var. Onların da akademik birikimlerinden Azerbaycan'daki hem öğrencilerimizin hem akademisyenlerimizin istifade etmesini, ortak projeler yaparak hem bilimsel hem de ekonomik yönü olan projeler yaparak bununla her iki ülkeye de hizmet etmesini arzu ederiz.
Azerbaycan Devlet Petrol ve Sanayi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Babanlı da eğitimin en önemli meselelerden biri olduğunu dile getirerek Ankara Üniversitesi ile petrol ve gaz mühendisliği programlarında rahatlıkla işbirliği yapabileceklerini kaydetti. Ünüvar ve Babanlı daha sonra akademik işbirliği protokolünü imzaladı. İmza töreni sonunda anı fotoğrafı çektirildi.